Evet arkadaşlar, galiba tek win aldığımız char'a geri döndük. Yapacak bir şey yok. Win alalım ya. Ne yapalım? Öyle. Late game'imiz aşırı iyi gözüküyor. Benim pick'im de öyle. Kai'Sa'mız var. Arda Viktor oynuyor. Late game'imiz aşırı aşırı iyi. Bu arada Kalista almaması bence iyi oldu. Sett daha iyidir Sion'a karşı. Çünkü bir kere ölürse muhtemelen acı çekecekti Sion karşısında. Yani Rex'e bir tane gank atsa direkt oyunu biterdi Kalista'nın ya muhtemelen. Armorları çeker o, kesemez, imkanı yok. Rek'Sai'yi. Red başlar Rek'Sai'yi. Değil mi? Aynen. Normalde wardlamayacaktım da bazı Sion'lar gidip çalıyor onu. Bir de bazı Sion'lar şuraya gidiyor. Care Sion yazalım. Olur mu olur. %10 ihtimal.
O birazcık bu elo'da zor ya bence.
Bazen yapıyorlar kanka ya. Manyak.
D3 kanka, D3 D2 adam onu yapıyorsa zaten.
Hiç mi manyak yok ya? Dolu manyak var Arda. Ben top başlamıştır diye düşünüyorum ama hala göremiyorum adam nereye. O yüzden gidemiyorum bir yere. Botlane yardım etmiş galiba ya. Ne oldu? Top başlamış kanka bu. Burada.
Hı hı. Bunu bayağı darladım bu arada.
Güzel. Tamam, Sion'u kestik. Bende kaldı lan. Peki ben o zaman Rift mi alayım? Red'i bıraktım. Adam bizim jungle'da halay çekiyor Thresh. Horon tepiyor bizim jungle'da. Ben buna girdim. Sana veririm bunu da. Alabilirsem tabii.
Ben şöyle gideyim adamın redini alayım ya yoktan.
Al al al. Bizim jungle'ı alıyorlar zaten.
O bunun süresi ne kadar duruyor?
Kanka bir dakika falan galiba da onu tam bilmiyorum. Hemen alman lazım. Biter birazdan.
Anladım. Ben bir tane kill alsam direkt
Ben bunu sana vereceğim. Thresh mid'de dikkat et. Ulti atacak Malzahar, atsın. Yani umarım yanlış.
bozdum ki onu kanka.
Tamam, güzel. Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz. Çok güzel de bende kaldı. Güzel ya.
3 verdi.
Kanka Rift'i açacağım ben. Şuna bakıyorum.
Fena bait koydum ya enayilere.
Bir asist de şurada. Evet. Başkası olsa mesela kesemezdik de.
Ha? Ah be.
Ya alalım mı kanka kuleyi? Ya basayım mı?
Kanka alamayız. 5 şey de daha alırız ya. Ah ya Thresh flash atmamış olsaydı çok güzel olurdu aslında ama.
Tamam, Rift'i basmıyorum o
Kanka sana bir soru soracağım. Şimdi diyelim ki Master serisindesin.
zaman. Hı.
Bir şey yiyeceksin ama mesela bugün bir tane oyun oynadın. Ki erteleniyor mu?
Serideki maçlar dahil mi diyorsun? Ayrılıkta sevdaya dahil mi diyorsun yani, öyle mi? Kanka. Bilmiyorum o kadar ya. Bayağıdır Master serisine çıkmıyor mu kanka? Yanlış kişiye sordum onu. Bilmem ben orada.
Yanlış kişiye sordum. Ya bu çocuğun oğlum, bu çocuk E'sini falan niye atmıyor la, E'sini R'sini? Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Kanka ben Rift'i buraya basıyorum.
Kanka ben niye sürekli karşıdan
Sana evet çok geliyorlar. Niye öyle çok geliyorlar sana?
Anlamadım. Thresh topa geliyor kanka.
Biz kestik bunu.
Thresh de topa geliyor.
O nasıl bir vuruş lan öyle? Bir şey yapamaz Thresh de bize. Nasıl vurdu lan öyle?
Rek'Sai de orada. Rek'Sai de geliyor.
Rek'Sai de geliyor diyorsun ha kanka.
Ne diyorsun ya Malphite?
Tamam bitti oyun ya kanka.
Malphite koydu mu de flash ultiyi?
Bizim bir tek Ivern kazanıyor Arda. Niye öyle? Bir tek Ivern'le kazanıyorum ben oyunları.
Kanka.
Aa, yemin ederim sadece bununla kazanıyorum bu arada. Sadece. Başka hiçbir şeyle kazanamıyorum.
Kazanıyorsundur da kanka bugünlerde kazanamıyorsundur.
Aynen öyle oldu. Bir de Mundo. Aynen bir de Mundo ile kazanıyoruz. Aa TP geliyor.
Zorlamayın oğlum, ultileri yok.
Bak arkamızda Thresh var bu arada ona göre.
Kanka. Şuraya doğru çıkalım ya.
Keseriz bu arada biliyor musun? Benim şey çok vuruyor. Oynayabilirsin, shield'ım var.
Tamam da oynayacak kimse yok. Kanka dayanırsan sana da yetişeceğim.
Aslında kaçabiliyordum da ben biraz dalga geçtim çocukla. Tamam güzel. Ejder de var da canım çok az. Tanklarsanız alırız. Xayah nasıl kudurdu gördün mü? Flash attı Xayah.
<laughs>
<laughs>
Hadi kankalarım evinize.
Aha.
Allah.
Nasıl çalmaya çalışıyor bak.
Aha. Şey
Bizim red var kanka. Bunu kesebiliriz. Yakaladım onu.
Ben aldım ya. Şaka yapıyorsun.
Emin misin? Yapmadı kanka. Vallahi kaçtı adam bu. Bota bakabiliriz.
Vallahi kaçtı.
Bota bakabiliriz.
Kanka bunlara aha.
Aha kanka.
Evet aldım Malphite. Kankam. Kestik mi onu? Ben de geleyim mi?
Evet. Yo, öldü öldü bu.
Malphite neymiş kanka ya böyle?
Şaka yapıyorsun.
Kanka bir
Şaka yapıyorsun kanka.
şaka daha geldi. Bu mis ya bu arada. Her yerde olabilir.
Malzahar burada. Ha.
Bunun ultisi falan var. Bir anda kafana çullanabilir birkaç kişi.
Pek kesemez de. Ben şunu da alayım işte ya. Malzahar ne oyaladın kanka. Thresh burada.
Kule alıp çıkabiliriz aslında. Yok mu kanka? Var var.
Olmaz mı kanka sen istersin?
Kaçalım. Sion R attı mı? Ben Sion R'sini duymadım hiç. Bizi için feda mı etti kendini? Ben sana yardım ederim.
Bana bir yardım.
Var var, gel yardım. Cloud Drake var zaten, kaçarsın buradan. Neredesin kanka? Gel buraya, yavaşça oynarız gel. Geliyorum sana, oyna oyna oyna. Buldum var. Rex'e şöyle oynarda aşırı useless ya.
Aha. Kanka bunlar yine
Kanka o kule bende, niye bende bu lan kule?
Malphite'a var mı shield'ın?
Biliyor muydu kanka? Biter mi? Biter herhalde ya. Tamam Daisy, bir gün başımıza iş açacağım ama.
Yardım.
Var var yardım. Çırpladım seni.
Ne ya bu ikili?
Ölme vakti mi kanka şimdi?
Yok kanka biz ölüm yok.
Ultim geliyor benim aslında ama.
Şimdi ölmüş olabilirim kanka.
Sana artık yardım yok kanka.
Kanka.
Dahası yok bende.
Şimdi ya.
Ha, baron verecekler.
Yok artık. Kanka bu baron ne baronu biliyor musun?
Oyun bitsin baron ne olursun.
Arkadaşlar haydi. Haydi kaybedelim.
<coughs>
10 saniye teleportum var kanka.
İmkanı yok, alamazlar ya. Malphite git at. Shield veririm ben sana. Lan! Tövbeler tövbesi. Bismillahirrahmanirrahim. O nasıl ulti oğlum öyle?
Ama oğlum bizim set de çok kötü. Hayır gitme ama artık.
Var mı bitti?
Kanka bence biter ya. Minyonları falan yok. Allah'ım Thresh ne yapıyorsun ya? Kanka ya. Seninle maytap geçiyorlar.
<laughs> Ölür. Malphite çok sevdiğim bir yayıncı hatırlattı bana.
Üzüldüm onun için.
Kim o kanka? Aklıma gelmedi. Ben değilimdir herhalde Sezer. Lan şimdi jeton düştü. Ben değilimdir ya. Kanka ne güzel arkadan shield atıyorum. Çok keyif alıyorum biliyor musun? Fena keyif alıyorum. Öldüm kanka. Kaç biraz. Kanka bu niye hasar yemiyor lan? Ay ay ay. <laughs> Bana dönecek değil mi o? Sana dönecek. <laughs> Çok keyifli lan oyun. Kanka bir mana bir tane daha atabiliyorum. Gel kaçalım. Yakın değiliz kanka sana.
Kanka ya burada wardlar varmış. Hiç aklıma falan gelmedi valla.
Olmaz lan. Ne oluyor lan? Quadra mı ki? Dayağı report. Kayısa. Bu nasıl quadra attı lan bizim çocuk? Senin atman gerekiyordu kanka.
Hangisi?
Set quadra attı.
Kanka olsun kanka ne yapalım?
Normalde senin de o biliyorsun değil mi ölmeseydin? Ha. Oha 2-0-30 oynuyormuşum ben. <laughs> Güzel ki daha kastık ya subhanallah.
Maşallah.
Azıcık yüreğin varsa oraya atlarsın. Biraz delikanlıysan Kayısa.